Merhaba arkadaşlar.
Sessiz.
Bugünkü videomuzda sizlerle kale <laughs> baskını oynuyoruz. Kale baskınında nasıl, hemen oyunu size kısaca özet göstereyim.
İşte böyle.
<laughs> Kale baskını arkadaşlar, görmüş olduğunuz şu parkta kaç kişiyiz? 2, 4, 6, 7 kişiler arkadaşlar.
Ağlama yok ha.
8 kişiyiz. 4 kişi yukarıda, 4 kişi aşağıda olacak. O şekilde yani yukarıdakiler aşağıdakileri <laughs>
Aşağıdakileri vuracaklar.
Yukarıdakiler aşağıdakilerin anasını ağlatacak, depkleyecek. Hiç kimse yukarı çıkamayacak. Yukarı çıktıkları an kaçacaksınız. Hemen videoma geçelim o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi takımlara ayrılıyoruz. Gel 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 beri gel. Evet arkadaşlar, sakatlanma oldu. Recep sakatlandı. Recep.
Ne
<laughs> Büyük kavga var. Arkadaşlar kovalaşıyorlar şu anda.
Pasito.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi takımları kuruyoruz. Evet hadi kur takımları. Ben Pasido. Pasido.
Bana ne oğlum?
Tamam, Yusuf Pasido Aziz. Recep. Yusuf Pasido Recep. Evet, geri kalan hepinizsiniz. Çıkın yukarıya.
Oğlum o ne ki?
Evet arkadaşlar, şimdi videomuza başlıyoruz. Hadi lan başla.
Yiğit geldi. Ne diyor ama? Gel. Gel ulan.
<laughs> Tepikleyin. <laughs> Evet çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Ya Yusuf çıkıyor, Yusuf çıkıyor. Evet geliyor geliyor geliyor.
Onun ne o? Aşağıya ben yukarı inerim.
Arkadaşlar bu videomu hoca da izliyor. Bu videomu hocalar da izliyor.
Montu ver lan.
<laughs> Evet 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 evet. Saldır. <laughs> Ahmet Hoca izliyor.
Bir de beni görürse amına koyayım.
<laughs> Aynen.
Yukarısı ben de aşağıya.
<laughs> Hadi hadi. Hadi devam devam devam. Hadi Aziz çıkıyor depikte.
Recep.
Depikte Pasido'yu, depikte Pasido'yu, Pasido'yu depikte. Yusuf. Aziz oradan, Yusuf. Oradan çıkıyor Yusuf.
Yusuf bastı sen.
Saldır saldır saldır. Hadi hadi hadi.
Yusuf hasta geldi.
Bir takım daha yukarı çıksın, ondan sonra ben giriyorum. Bir takım daha yukarı çıksın, ondan sonra ben giriyorum aga. Kamerayı netleştirmek zor oluyor arkadaşlar. Eğer bu videonun devamından isterseniz bu videomu beğenin arkadaşlar. İkinci bölümü de gelecek.
Abone abone.
Abone olun, abone. <laughs> Lütfen arkadaşlar abone olun. Geliyor Pasido. Pasido erkek misin lan sen, çıksana. <laughs> Evet evet evet, Pasto saldırıyor, Pasido. Arkadaşlar Pasto dediğim şu okul elbisesi olan, üstünde maviş olan, maviş maviş maviş. <laughs> Hacı Yusuf var, çıkarsın Yusuf'tan rahat çıkarsın. Pasido çıktı. Pasido hızlı çıksaydın ya Pasido. Evet evet evet. <laughs> Geliyor geliyor geliyor. Sigara içmeden arkada. <laughs> Şaka arkadaşlar, öyle bir şey, sigara içmiyor. Evet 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 arkadaşlarımı gösterdim siz arkadaşlar. Evet arkadaşımın bir tanesi de bu. El salla.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Saldırıyorlar. Yusuf saldırıyor. Yusuf. Yusuf bu. Hemen arkadaşlar bakın kaçıyor. Yere indiği için dayak yiyecek. Yere indiği için dayak yiyecek. Yere indiği için dayak yiyecek. Evet çıkıyor. Çıktı, kaleye çıktı. Artık inemezsiniz.
La buraya biriniz gelin.
<laughs> Azize yardım edin. Evet arkadaşlar. Pasta ne bekliyorsun oğlum orada? Arkadaşlar pasta dediğim şu. Evet arkadaşlarım birkaç da burada. Dönme bat önünü. Evet el sallayın kameraya. <laughs> Hadi. Hadi abisi hadi.
Batu yavşanı göster.
Hop Batu. El sallar afın kameraya. Batu göz isti. Evet arkadaşlar. Hadi biriniz yukarı çıkın da ben geleceğim oyuna hadi. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar.
Yusuf.
Evet tamam. Evet arkadaşlar şimdi ben girdim oyuna. Kombin güzel değil mi?
Bunlar ele aldı.
Evet. Şimdi arkadaşlar hadi gel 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 hadi. Hadi gel hadi.
Sonra kendi çağırdılar.
Hadi gel.
Lan Recep'i dövün Recep'i.
Evet. Recep çek. Recep. Recep yukarı bak. Hadi lan. Gelin lan. O pasito pasito pasito.
Bizi gösterme.
Yok hocalar istedi. Lan geldi. Recep çek Recep Bebek çek.
Başka niye gelmiş? Daha sen onda de.
Sen böyle.
Aşağıda bir tane çocuk oturuyor.
Basıyor, çıkartıyor, korkuyor.
Saat kaç?
Gel gel. Saat 1:30. Gel gel. Gel gel. Lan gel gel. Lan.
Lala bastı gel.
Recep aşağı, Recep aşağı. Recep çabuk aşağıya. Recep aşağı çıkamaz oğlum. Çık çık çık. Hadi hadi. Gel gel.
La ben niye aşağı gönderiyorsun? Gel gel.
Tepik sen çık. Aziz sen aşağı. Aziz aşağı savunmayı.
Recep. Verin mi lan bunları istiyorlar?
Evet.
Yok.
Bak.
Yok. La gidecek ya.
Gel gel. Gel gel. Gel buraya gel.
Verdi.
Buraya gel.
Al Ekrem içiyorsan iç.
Abi siktire git ya.
Gelin lan.
El çek.
Ben de veremiyorum.
Oğlum dur.
Senin
Arkadaşlar kesinlikle bu oyunda hile yok.
Oğlum şunlar da Red Bull içiyor lan.
Bekle lan şey oğlum.
Nereye gidiyorsun? Şeytan üçlünün zaten en başı. Aa, o da iki şeytan üçlü. El sallan şeytan üçlü. Yüzünü kapatıyor şu an. Evet.
Sen salla gerizekalı.
Selam arkadaşlar. Şu an beni video çekiyor. Evet, sen nereye koyacaksın?
Ha?
Sen nereye koyacaksın? Ben direkt YouTube'a gireceğim. Arkadaşlar şu da kavun verme. Merve. Ben ona kavun Merve diyorum. El hareketi yapma.
Verir miyim amına koyayım, ben buna 7,5 lira para verdim.
Evet. Bak küfür etmeyin. Arkadaşlar kız olmasına rağmen küfür ediyor.
Az önce ettiğin küfürleri Salih ettiğin küfürleri çekseydim.
Ben küfür etmedim ki az önce.
Yok ya.
Az önce ben küfür etmedim ama bütün millet küfür etti. Evet neyse bu videoyu da montaja koyarız, hiç sıkıntı yok. Bir videomuz da bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Eğer bu videonun ikincisini istiyorsanız Eğer bu videonun ikincisini istiyorsanız videomu beğenin. Görüşmek dileğiyle.